Yakup?
Azize Hanım'ı zapt edemedik.
Ne demek zapt edemedik? Nerede, ne yapıyor şu anda?
Kumandan Filipos'un yanında.
Ne? Ne dedi peki? Kumandan Filipos'la konuşacağım mı dedi? Her şeyi anlatacak mıymış? Olmaz Yakup. Azize kumandan Filipos'la hiçbir şey konuşmamalı. Yakup, derhal kumandan Filipos'a git. General Cevdet sizinle konuşacak, her şeyi anlatacak de ona.
Miralay'ım kumandan Filipos'u nasıl gidelim Azize Hanım?
Ne yapıyorsan yap. Ona her şeyi anlatacağım. Git kumandan Filipos'u bir an evvel buraya getir. Yakup çekil şuradan. Asker! Derhal kumandan Filipos'un oraya gidin. General Cevdet sizinle konuşacakmış, her şeyi anlatacakmış deyin ona.
Kumandan.
Bakma yüzüme, çabuk ol!
Herkes çıksın dışarı. Burada tek bir asker bile kalmasın.
Kumandan.
Sen de çık.
Kumandan, size her şeyi anlatacağım.
Gerek yok general. Ben her şeyi öğrendim. Azize Hanım anlattı. Hasta bakmaya gittiğini, dönüşte Yüzbaşı Yanis'in birliğiyle karşılaştığını. Şunu bilmenizi isterim ki general, Azize Hanım'ın anlattıkları aramızda bir sır olarak kalacak. Bundan hiç kimseye söz etmeyeceğim. Ne o? Şaşırmış görünüyorsunuz. Şaşılacak bir şey yok. Neticede siz benim en yakın silah arkadaşımsınız. Ve silah arkadaşlığının kendine has bazı kuralları vardır. Kaldı ki siz Küçük Asya'daki Yunan ordusunun en üst rütbeli subaylarından birisiniz. Size ve ailenize karşı yapılmış bir saldırganlığı orduma yapılmış zannederim. Sırf bu sebepten bile öğrendiklerim bende kalacak. Evet. Yüzbaşı Yanis hakkında bazı söylentiler kulağıma geliyor idi. Ancak bu kadarını tahmin etmemiş idim. Şu noktada beni düşündüren tek bir husus var general. Öğrendiklerimi bana neden siz anlatmadınız? Sırrınızı tutamayacağımı mı düşündünüz? Yoksa başka bir sebep mi var general?
Kumandan, madem Azize size her şeyi anlattı, ben de size karşı açık olacağım. O hadise, benim karımın ve bebeğimin başına gelenler, Savaş suçlarıyla alakalı hassasiyetimi biliyorsunuz kumandan. Ordumuzun da bu husustaki kuralları katıdır. Benim böyle bir hadise karşısında serin kanlı olmamı bekleyemezsiniz. Üstelik benim size bunları anlatmış olmam demek, bütün bunların mahkemede mevzu bahis edilmesi ve rapor tutulması anlamına gelir. Ben ailemin ve karımın bir ömür böylesi bir damgayla yaşamasını istemiyorum kumandan. Kaldı ki bunun bizim ordumuza mensup bir yüzbaşı tarafından yapılmış olması, yabancı devletler nezdinde ordumuzun itibarı açısından telafisi mümkün olmayan neticelere sebep olabilirdi. Ben bütün bunları göz önünde bulundurduğum için size hiçbir şey anlatmak istemedim. Kumandan, gelin. Siz Azize'nin size anlattıklarını unutun. Ben cezama razı olayım, bu hadise burada kapansın.
Durun bakalım. Öncelikle sizi buradan çıkarmanın yolunu bulacağım.
Kumandan, sağ ol.
Bunu sakın yeniden görevinizin başına geçecekmişsiniz gibi algılamayın. Neticede Yunan ordusuna mensup bir yüzbaşıyı öldürdünüz. Soruşturma devam edecek. Bir şartlı tahliye gibi düşünün. Bundan sonra olacaklara ve görevinize iade edilmenize ben değil, askeri mahkeme karar verecek.
Anlaşıldı kumandan.
Babam geldi. Baba. İyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Bir şey yapmadılar sana değil mi?
Ne yapayım kızım?
Geçmiş olsun baba.
Yavrum.
Torunumun kanını yerde koymadın.
Evimize gidelim Cevdet.
Eve gidelim. Ah, sağ ol kızım.
Baba ayakkabını da getirdik.
Şurada giyelim kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.